Merhaba balıklar, yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlar. yirmi beş Mart'ta meydana gelecek olan Terazi burcundaki ay tutulmasının enerjilerine sizler adına niyet ediyorum. Ve ilahi sistemden, kaynaktan en yüksek potansiyellerin buraya akmasına niyet ediyorum. En doğru bilgilerin burada açılmasına niyet ediyorum diyerek hemen kartlarınızı çekiyorum ve yorumunuza başlıyorum. altı tane kart seçtim sizin için. Bakalım en potansiyel, en gündemdeki, en öndeki enerjileriniz hangileri? Evet, balık, yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlar. Şimdi şurayı da bir açayım. Şimdi siz bir yol ayrımı yaşamış olabilirsiniz. Bakın, bir ilişkiyi bitirmek, bir ortaklığı bitirmek. Çünkü burada kılıç ası da var. Sanki biraz iletişimde sertlik olmuş, kesin kararlar alınmış. Artık geri dönüşü olmayacak şekilde böyle bir e, iletişim kurulmuş, can acıtıcı sözler söylenmiş de olabilir. Ama burada kesin bir yol ayrımı var. Yani geri dönmek yok. Yol ikiye ayrılmış. Siz bir seçim yapmışsınız, bir şeyi bitirmişsiniz. Artık yeni bir yola adım atmışsınız. Şimdi burada fakat bitmemiş bir durum var. Yani siz ne kadar kesin davrandım, e, geri dönüşü yok deseniz de o tarafta hallolmamış bazı durumlar var. Çünkü sizin bu yol ayrımına getiren süreçte böyle yaralandığınız, böyle arkanızdan çevrilen işler, aldatmacalar, yalanlar, dolanlar var. Siz daha onları halledeceksiniz. Belki de geriye dönüp şöyle e, işte size zarar verenlerle bir yüzleşme aşaması da olabilir. Hani ben ona hani e, bunları da söyleyecektim, gideyim söyleyeyim. Ya da yapmam gereken, halletmem gereken işler var. Onları da bitireyim dediğiniz, ertelediğiniz durumları artık tamamlayacaksınız. Ve sizin için bakın bir güneş.
Çok güzel. Daha mutlu, daha neşeli, daha uyumlu bir sürece doğru akıp gidiyorsunuz. Çok güzel. Ve çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili de çok güzel gelişmeler var. Onlarla ilgili yapacağınız her türlü e, eylemde sizi mutlu edecek, e, onlarla ne bileyim işte mutlu güzel haberlerini alacaksınız. E, çocuğu olmayanlar çocukla müjde müjdelenebilir. Çocuk haberleri alabilirsiniz. Benim çocuğunuza bir kardeş gelebilir. Hepsi yani çocuklarla ilgili de çok güzel bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi kesin bir karar verilmiş ama hallolması gereken bazı süreçler ve durumlar var. Önce onları halletmeniz gerekiyor. Bakın burada da gördünüz mü, yol ayrımı, gene kılıç ikilisi geldi. Yani kesin kararlar var. Derleyip toplamak, yani e, ne bileyim burada ev taşımış bile olabilirsiniz. Hani bir semtten bir semte gitmiş olabilirsiniz. Eski taşındığınız yerde eski başka eşyalarınız kalmıştır. Hani bunlar da olabilir. Gidip onları da alayım diyebilirsiniz. Bu da mümkün. Ama her bakımdan hayatınızda bir derlenme, toparlanma, bir temizlik, eskilerin atılması, yenilerin alınması, o yeni bir düzenin kurulması, bu hepsi sizin verdiğiniz bu kararla bağlantılı olarak gelişiyor. Bakın ruh eşleri. Ne güzel. Eşinizle, sevgilinizle, çocuklarınızla böyle çok güzel ruhsal bağlantılarınız var. Ee, gayet mutlu, mesut, destekli ve mahkeme. Evet, kendi içinize döndüğünüz, belki de bu geçirdiğiniz bu dönemleri kendi içinizde biraz sorguladığınız, işte eşinizle, dostunuzla, sevgilinizle bir araya gelip böyle birbiriniz hakkında böyle içsel yorumlar yaptığınız, birbirinizle dertleştiğiniz, daha böyle derinlere inip kendinizi, ilişkinizi böyle bir yargıladığınız, belki de öyle bir dönem de olabilir ama her bakımdan bu iyileştirici bir dönem. Yeniden uyandırıcı, yeniden başlatıcı, yeniden yapılandırıcı bir dönem. Yani sorunları fark etmek, yeniden bir düzen ve aydınlanma yaratmak gibi bir dönem arkadaşlar. Çok güzel.
Belki çok çalışıp yoruldunuz, biraz dinlenmek zamanı diyeceksiniz. <clears throat> Ve işte e, mahkemeyle birlikte zaten bu da soru soruyorsunuz. Yani neden böyle oldu? Bilmediğiniz şeyler hakkında belki araştırma yapacaksınız. Belki bir eğitim sürecini araştıracaksınız. Bu çocuklarınızla ilgili de olabilir. Her şey mümkün ama bilmediğiniz şeyleri araştırmaya yönelik bir e, hareket. Ve biraz dinlenme dönemi, içeriye çekilme, e, has, sağlığınıza dikkat edin e, diyebilirim. Ama e, yeniden başlamak için güç toplayacaksınız arkadaşlar. Bence çok güzel burası. Şimdi gelen yorumlardan da aldığım e, bildirimler neticesinde biraz duygusal hayata bakmak istiyorum. Eşinize, sevgilinize, aşk hayatınıza, işte evliliğinize merak edenler için tabii bu bölümü izleyebilirler. beş kart çekeceğim. Sonuçta ay tutulması Terazi burcunda. Terazi burcu her türlü ilişkileri ve ortaklıkları, ikili ilişkileri gösterir. Ona yönelik, duygusal hayatımıza yönelik bir beş kart seçelim bakalım neler oluyor. Şimdi bir tane alalım. Ruhun karanlık gecesi çıktı. Bu da herkese çıktı neredeyse. Bir sonlanmayı, zaten orada kılıç çıkmıştı. Burada da bir sonlanma var. Bir kaybetmişlik hissi var. Bir kaybetmişlik. Yani sanki senin olarak düşündüğün bir şeyin artık senle ve seninle olmaması gibi bir duyguya kapılmış olabilirsiniz. Bakalım gelecek kart nedir? Özgünlük, nevi şahsına münhasır davranma, öngörülemez olmak ve sezgisel davranışlar. Burada öngörülemez bir süreç yaşanmış olabilir. Ee, bir şeyi kaybetmek, yitirmek gibi bir durum var. Bakalım belki de duyguların yitirilmesi olabilir. Dönüşüm, evet bir dönüşüm. Belki yitirdiğiniz duyguları, o eski neşeli, heyecanlı, o işte şehvet olabilir, arzu olabilir. Belki onları yitirdiniz, onları arıyorsunuz ve bir dönüşüm aşamasındasınız.
Duygusal veya fiziksel olarak değişime uğramak, kendinin bir üst formuna ulaşmak, yenilenmiş olmak çok güzel. Yani sanki bir kelebeğin kozasını terk, terk edip kelebeğe dönüşmesi gibi. Hem özgürlük, özgünlük, kendi şahsınıza, yani kendini bulmak gibi bir şey bu. O ruhun karanlık taraflarını terk etmek, daha özgün bir şey geliştirmek gibi. Bunu siz duygusal ilişkilerinize de yorabilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Strateji. Evet, bu konuda da bu değişim dönüşüm aşamasında da demek ki biraz stratejik tavırlar var. Belirlenen amaç için her hamlenin planlanması, taktiksel ve akılcı olmak. Evet, burada da bu dönüşüm aşaması stratejilerle birlikte gidiyor. Resmi ilişkiler. Acaba ilişkiniz, evliliğiniz, aşkınız biraz resmiyet mi kazandı? Maddi çıkarların ön planda tutulması diyor. Belirli bir amaç için işbirliği yapmak olabilir. Belki e, maddi kaygılardan dolayı yapılacak bir evlilik de olabilir. Belki hiç size özgü bir şey değil böyle ama olabilir. Stratejik davranmak diyor çünkü burada. Stratejik bir mesele ilişkinizde. Eğer ilişkinizde de bir monotonluk varsa artık o monotonluktan çıkıp daha özgün, daha böyle ilişkiyi dönüştürmek amaçlı e, hamleler yapmak olabilir. Evet balıklar, yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlar, şimdilik işte size açılan e, potansiyeli en yüksek durumlar bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.